Cumhuriyet Kadınları Derneği ile ilgili bir röportaj, basın açıklaması var. Şu anda sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Başkan Yardımcısı Avukat Nuriye Kadan. Bugünkü olayla ilgili herhalde röportaj almak istiyorsunuz.
Evet, neden toplanıldı bugün buraya?
Söyleyeyim, birkaç gün öncesinde İzmir İl Müftülüğü'nün yardımcısıyla birlikte Menemen Müftülüğü çocukları ÇEDES programı projesi kapsamında alıyorlar. Menemen olaylarının baş sanığı, azmettiricisi kişinin türbesine, mezarına ziyarete götürüyorlar. Bu tabii ki kabul edilemez. Çünkü Cumhuriyet düşmanlarına, gericiliğe karşı bizim zaten görevimiz var Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak sonuna kadar mücadele etmek. Bu kararlılık içerisindeyiz. ÇEDES projesi çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum adı altında yapılan bir proje. Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın protokolü imzalamış vaziyette ve okullarda 81 ilde bu proje maalesef başladı. Burada dini değerler, değerler eğitimi derken yalnızca dini değerler söz konusu. Biz şunu söylüyoruz, değerler eğitimini yalnızca yalnızca Milli Eğitim Bakanlığı verebilmelidir. Ve bu dini değerler değildir. Ülkesine bağlı, hoşgörülü, dürüst, paylaşımcı, vatansever, cumhuriyet değerlerini koruyan, kollayan bir gençlik nesil yetiştirmektir görevi Milli Eğitim Bakanlığı'nın. Yalnızca dini değerler açısından böyle cumhuriyet düşmanlarının mezarına çocukların götürülmesi değildir. Bu hangi değerden bahsediliyor buraya götürülerek? Daha pek çok bu proje kapsamında duyuyoruz. İşte maket mezarlar yapılarak sınıflara getiriliyor. Sınıflarda hadi bakalım en yakınını kaybettin, ağıt yak bakalım şimdi gibi söylemler, yapılan eylemler var. Bu proje kesinlikle iptal edilmeli, derhal iptal edilmeli. Buradan Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak da tekrar sesleniyoruz Milli Eğitim Bakanlığı'na. Siz Cumhuriyet değerlerine bağlı yeni nesiller yetiştirmek göreviniz. Bu tür mezarları ziyaret etmek değil diye buradan yüksek sesle yeniden haykıracağız.
Ben bu maket olayını bir de sanırım maket kurban kesme de var.
Evet, yani bunun gibi pek çok şeyler var ve bunların hepsi maalesef proje kapsamında yapılıyor ve imamlar, vaizler de gelip sınıflarda dini eğitimler veriyorlar. Bunun hiçbir bilimsel açıklaması, pedagojik bir açıklaması da yok. Bizim zaten din eğitimi veren okullarımızda öğretmenlerimiz var. Din bilgisi öğretmenlerimiz var. Bu öğretmenlerimiz tarafından bu eğitimlerin verilmesi gerekir. Bu proje tamamen şöyle söyleyebilirim, milli eğitimin dinselleştirilmesi projesi.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Evet, bu konuyla ilgili röportajlarımızda hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Türkiye Gençlik Birliği İzmir İl Başkanı Betül Kaya. Aynı zamanda üniversite öğrencisiyim ve bu meseleye dair geçtiğimiz yıl, yani aslında 2023'ün Eylül-Ekim ayından beridir bir çalışma içerisindeyiz. ÇEDES programının ilk başlangıç sürecinden beridir hem öğrenciler nezdinde ve öğretmenler nezdinde olsun hem de veliler nezdinde buna karşı bir rahatsızlık, bu durumun neden gelişini anlayamama meselesi vardı. Daha sonrasında zaten uygulanan programlarda da gördük ki esas eğitimimizde öğretmenlerimizin ön plana çıkması, pedagojik eğitimin daha iyi bir şekilde öğrenciye, gençlere, nesillerimize ulaştırılması gerekirken tam tersine dini anlamda tarikatlara okullarımızda yer vererek ortaokullarda özellikle liselerde gençlerimizin gelişimine daha olumsuz bir etki yaratıldı. Keza bunun bir diğer sonucunu nerede gördük? İşte burada Esat Erbil'in türbesine ziyarette gördük. Biz burada 5 Aralık'ta Kubilay'ı anmaya gittiğimiz zaman Mustafa Fehmi Kubilay'ı ne yazık ki aynı hassasiyeti, aynı milli duyguları orada göremedik. Çünkü en nihayetinde bizim gençliğimizi ayakta tutacak olan şey bir öncelikle aile değerleri, ikincisi milli ve ahlaki bilimsel eğitim değerleridir. Ancak burada çok ciddi bir eksiklik görüyoruz. O eksikliği, dini eksiklikleri dayatmalarla vermeye çalışıp hem toplumsal bozulmaya yol açıyorlar hem de bununla birlikte eğitime karşı bir ön yargı yaratıyorlar. Şu anda birçok çocuk okulda bu tarz eğitimler ve zorlama dersleri olduğu için okula gitmek istemiyor. Ben bugün o derse katılmak istemiyorum diyor. Ama okulda bu ders zorunlu. Ve ne yazık ki bizim müftülüklerimiz ilk aldıkları mirası devam ettirmiyorlar. Çünkü hatırlarsanız ilk Diyanet İşleri Başkanımız Rifat Börekçioğlu Kurtuluş mücadelesi sırasında bizim din adamlarımızı tarikatlara karşı engelleyen ve onları mücadeleye kazandıran bir adamdı. Bir din adamıydı aynı zamanda bu adam. Ancak bugün geldiğimizde bizim ne yazık ki İl Müftü Yardımcımız bir tarikat mensubu. Bu kabul edilebilecek bir şey değil ve bu aynı zamanda dini de sömürmek olarak biz görüyoruz. Bu anlamda hem gençlik mücadelesine de ayrıca devam edeceğiz hem de bu açıklamaya destek veriyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar.
2024 yılında Cumhuriyet Türkiye'sinde acayip bir olayla karşı karşıyayız. Devletin görevlisi Alıyor çocuklarımızı, bir gericinin, Kubilay'ı katledenlerin başındaki kişinin, onları yönlendiren kişinin mezarına götürüyor. Niye? Anacaklar. Siz kimi anıyorsunuz? Andığınız kişi kim? Bakın kim? Bir anlatalım. Esat Erbili, şeyhmiş. Ne yapmış? O Menemen'deki gerici kalkışmaya ön ayak olmuş. Hepsi mahkeme kayıtlarında. Mahkeme kayıtlarında sabit suçu. Ta İstanbul'dan Erenköy'deki evinden alınıp getiriliyor. Olay yerinde öyle yargılanıyor. Sabıkası da var. Öncesi de var. 31 Mart hareketinin o gerici kalkışmanın önderlerinden yine, liderlerinden. 1909'da Irak'tan fetvalar veriyor. Taraftarlarını ayağa kaldırıyor. 31 Mart gerici kalkışmasına sokmak için. Sonra tabii yargılanıyor bir güzel. Devrimci Cumhuriyet Hükümeti yönetimi cevapsız bırakır mı böyle bir şeyi? Kubilay'ın kanını yerde bırakır mı? Cumhuriyet'in geleceğini tehlikeye atar mı? Atmaz. Hemen mahkemeler kuruluyor ve bu kişi, bu zat yargılanıyor. Önce idama mahkum ediliyor. Sonra yaşı gereği hüküm hapis cezasına çevriliyor. Şimdi değerli arkadaşlar, bu tabii tarih. Ama o tarihi bir daha yaşıyoruz. Ne yapıyorlar? Çocuklarımızı alıyorlar, bu zatın mezarı başına götürüyorlar, anma yapıyorlar. Bir de bunu övüne övüne böyle sosyal medyaya yayınlaya yayınlaya yapıyorlar. Meydan okuyorlar. Neye? Cumhuriyete. Mahkeme sırasında önemli bir olay var. Mahkeme Başkanı Orgeneral Mustafa Muğlalı dönemin yerel yöneticilerini kabahatli buluyor. Siz diyor niye zamanında farkına varmadınız bu işlerin? Biz Kubilay'ımızı niye şehit verdik? 15-16 Temmuz'a benziyor. Erken bir kalkışma. Yeterince daha örgütlenememişler, planlayamamışlar, başları ezilmiş. Mustafa Muğlalı, Orgeneral buna da dikkat çekiyor. Bu sayede diyor hani kolaylıkla hallettik bu işi. Ama siz uyudunuz. Siz yeterli tepkiyi göstermediniz. Bunların başını zamanında ezmediniz.
Ve Kubilay'ımız elden gitti. Şimdi bu niye önemli? Bugün için önemli. Bugün için anlamlı. Bu tür işler zamanında tespit edilip gerekli önlemler alınmazsa işte başımıza bunlar gelir. Çocuklarımızı alırlar. Ha bir de bahanesi var. ÇEDES diye bir ünlü bir şey var biliyorsunuz. Ünlü ÇEDES. Başımıza bela. Bu iş, bu çocuklarımızı götürme işi, o türbeye, mezara götürme işi o ÇEDES çerçevesinde yapılıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, bunlar akim teşebbüsler. Yani yeniden o zamanlara, şeriata, hilafete, bilmem neye, onların hayalindeki gibi geri döndürmek imkansız bir şey. Hayal içindeler. Ama ne oluyor? Ayağımıza bağ oluyorlar. Ayaklarımızdaki prangalar, bağlar bunlar. Bizim yürümemizi, koşmamızı önlüyorlar. Türkiye'nin önünde olağanüstü bir gelecek duruyor. Bakınız, zor günlerden geçiyoruz, doğru. Daha da zorlaşacak. Oralarda hiç size hayal kurdurmak istemem. Ama sonrası Türkiye'nin önü çok açık. İşte oraya ne kadar erken varabilirsek, Türkiye'yi dünyanın öncü ülkelerinden biri haline ne kadar erken getirebilirsek, milletimiz için, hepimiz için, halkımız için o kadar iyi olacak. Ama bunların varlığı o koşuyu, o ilerlemeyi önlüyor, erteliyor. Sorun burada. Yoksa bunlardan böyle gelecekler, yeniden o devirlere dönülecek falan. <laughs> Bunlar olacak işler değil. Olacak işler değil. Değerli basınımız, değerli arkadaşlar. Burada tabii hükümetin büyük sorumluluğu var. Çünkü bu resmi bir iş. Bakın öyle herhangi bir tarikatın, herhangi bir cemaatin, sivil toplum kuruluşu diyorlar ya, bir eylemi değil. Doğrudan doğruya milli eğitim kapsamında, bakın milli eğitim kapsamında yapılan bir eylem.
Hadi bu oldu. O zaman derhal gereği yapılmalı. Oradaki o görevliler, bu işe ön ayak olan, oraya götüren o görevliler için derhal gerekli önlemler alınmalı. Beklentimiz budur. Yapılması gereken budur. Bunların yayılmasını, daha fazla ayağımıza bağ olmasını önleyecek tek eylem budur. Bunu bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, ben şimdi sözü çok değerli Cumhuriyet Kadınları Derneğimiz var biliyorsunuz. Onun başkanı Sayın Nuriye Kadan, Avukat Nuriye Kadan'a vereceğim. Onun da size bazı sözleri olacak. Buyurunuz efendim, Sayın Nuriye Kadan'ı dinleyelim.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar, bugün burada daha dün 100. yılını kutladığımız 3 devrim yasamızın maalesef ona aykırı davranışları için bulunuyoruz. Cumhuriyetimizin yol haritası olan devrim kanunlarımız adeta çiğneniyor. ÇEDES projesi kapsamında ne yazık ki devlet görevlileri çocuklarımızı Menemen olaylarının baş sanığı azmettiricisinin mezarına götürüyorlar. Adı da ne? Değerler eğitimi adı altında. Hangi değerlerden bahsediyoruz? Cumhuriyet değerlerine düşmanlıktan mı bahsediliyor burada? Neden bahsediliyor? Milli Eğitim'in görevi Cumhuriyetine bağlı, Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı, onu koruyan, kollayan, paylaşımcı, hoşgörülü, dürüst, ahlaklı çocuklar yetiştirmektir. Değerler eğitimi budur. Değerler eğitimi yalnızca dini eğitim de değildir. Ne yazık ki ÇEDES projesi kapsamında 81 ilde okullarda din dışı, okul dışı din görevlileri gelip eğitimler veriyorlar. Ama ne eğitimleri veriyorlar? İşte bu eğitimleri veriyorlar. Maalesef ÇEDES projesini şöyle söyleyebiliriz. Milli eğitimin dinselleştirilmesi projesi. Biz buradan haykırıyoruz Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak ve onların üyeleri olarak. Kesinlikle ve kesinlikle bunlara karşı mücadelemiz devam edecek. Cumhuriyet düşmanlığına, gericiliğe karşı sonuna kadar kararlıyız mücadele etmekte ve Cumhuriyet kadını görev başında diyoruz. Ve ÇEDES projesi derhal iptal edilmeli. Bu eylemleri yapan devlet görevlileri hakkında da ivedilikle gerekli işlemler yapılmalı. Çünkü bu proje kapsamında şunu görüyoruz ki Cumhuriyet değerlerimize maalesef bir düşmanlık, aynı zamanda devrim kanunlarımıza da bir düşmanlık söz konusu.
Bu yüzden tekrar buradan Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak, onların yöneticisi olarak da mücadelemizde hep birlikte sonuna kadar kararlıyız. Cumhuriyet kadını görev başında diyoruz.
Cumhuriyet kadını görev başında. Cumhuriyet kadını görev başında. Cumhuriyet kadını görev başında.
Değerli arkadaşlar, bir konu daha var. Şimdi valilik makamı bu olayı yalanladı. Bir açıklama yaptılar. İşte vilayetten bir açıklama yapıldı. Böyle bir şey olmadı deniyor. Şimdi neye inanacağız? Valiliğin açıklamasına mı? Yoksa bu müftü yardımcısının sosyal medyada boy boy yayınladığı fotoğraflara mı? Çocukları götürmüş, bir güzel fotoğraf çekilmiş türbenin orada. O fotoğrafları yayınlamış. Valilik açıklama yapmış, o yayınlar, o sosyal medya yayınları hala duruyor. Şimdi valiliğimizden tabii şöyle bir beklentimiz var. Bu açıklamanın bir açıklaması olmalı. Bu açıklamanın bir açıklaması olmalı. Niye böyle yaptınız? Gerçeği bize söyleyin. İzmir halkı sizden bunu bekliyor. Çok teşekkür ederiz değerli arkadaşlar. Güvenliğimizi sağlayan değerli polislerimize, memur arkadaşlara da teşekkür ediyoruz buradan. Sağ olunuz efendim, var olunuz. Hepinize saygılar, sevgiler.
Evet, merhabalar. Şu an bir başkanımızla görüşmemiz var. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz başkanım?
Doktor Serhan Bolluk, Vatan Partisi İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi biraz önce bir basın açıklaması yaptınız. Bu basın açıklamasında gerekli yerlerden hani izin alınması gerekiyor mu? Hani bu eğitim konusunda da çocukların üzerinde bir psikolojik etkinlik olabiliyor mu? Hani Yani türbe ziyaretlerinde psikolojik etkisi olabiliyor mu?
Gidilen türbe ziyareti.
Cumhuriyet karşıtlığı zaten. Biz çocuklarımızı böyle mi eğiteceğiz? Yani olaya bakın ya. Menemen olayı, yani herkesin bildiği bir mesele. Adam meydan okuyor. Cumhuriyete meydan okuyor. Yani diyor ki ben diyor sizin kanunlarınızı falan tanımam. Sizin kanunlarınız bir yana, ben bir yana. Nereden alıyor cesareti? Ne yazık ki hükümetten alıyor. Onu görmemiz lazım. Çünkü Milli Eğitim bu sene işte bu ÇEDES diye bir Garip bir uygulama başlattı. Okul dışı din görevlileri, işte bu müftü yardımcısı gibi çocukları alıyorlar. Böyle türbe ziyaretlerine, işte bir takım eğitimlere götürüyorlar. Tabii izin mekanizması nasıl işliyor, nasıl işledi bu olayda bilmiyorum. Yani ama şunu biliyorum. ÇEDES projesi zaten bu tür işlere cevaz veriyor, izin veriyor. ÇEDES projesi bunun için ortaya atıldı. Şimdi çok önemli nokta şu yalnız. Buradan sizi izleyenlere de seslenmek istiyorum. Şöyle ki bu bizim açımızdan bir korku meselesi değil. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz. Bu adamlar, bu tür düşünenler, işte yok hilafetti, yok padişahlıktı, yok şeriattı. Bunların en ufak bir başarı şansı yok. En ufak başarı şansı yok. Yani nedir olay? Bugünden itibaren mesela Türkiye'ye yeniden o günlere geri döner mi? Böyle bir tehlike, böyle bir tehdit var mı Türkiye'nin önünde? Sıfır. Böyle bir tehlike ve tehdit yok. Ama zararı şu. Onu söyleyeyim. Şimdi bakın, deniyor ki işte yok bilmem uzaya çıkıyoruz, yok işte kendi uçağımızı yapıyoruz vesaire. Bunlar özgür beyinler ister, özgür zihinler. Böyle zapturapt altına alınmış, böyle köhnemiş, bu Esat Erbili gibi o şeyhlerin müridi yapılan insanlardan çıkmaz o işler. Onu söyleyeyim. Yani mesela neyle övünüyor Sayın TUSAŞ Genel Müdürü Sayın Temel Kotil neyle övünüyor? Burada diyor 7 bin 8 bin mühendis çalışıyor diyor. Ne güzel. Peki o mühendisler buralardan mı yetişecek? Yani o mühendisler o işleri böyle Esat Erbili'nin müridi olarak mı yapacak? <laughs> Olmaz. Olmaz. Ha, istiyoruz, doğru, bunlar lazım Türkiye'ye. Ama özgür zihinler lazım bunun için. Yaratıcı, çağdaş, değil mi efendim? İşbilir zihinler lazım. Onlar ancak bir cumhuriyet eğitimiyle gerçekleştirilebilir. Böyle ÇEDES gibi ne ödüğü belirsiz, daha doğrusu ne ödüğü belli, işte sonucu ortada, projelerle olmaz. Bunun derhal sorgulanıp geri çekilmesi lazım bu uygulamanın ve böyle zatların da böyle kişilerin de bu işlere cesaret edememesi lazım bu çerçevede.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.